Namaz diye bir şey olmadığına inanıyorum. Namaz hareketlerinin yogadan geldiğine inanıyorum.
Ateistim ben. Genel olarak Tanrı fikri bence tutarlı bir fikir değil.
Beni bu tarz şeylerle ikna edemezsiniz. Çünkü söyleyeceklerim senin anlatacaklarını çürütür cinsten şeyler oluyor.
Peki Müslüman mısınız?
Hayır değilim.
Hangi dine inanıyorsunuz?
Şu an bir dini inancım yok.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölmeden önce kurduğu son cümle nedir?
Bilmiyorum.
Peki Müslüman mısınız?
Hayır.
Hangi dine inanıyorsunuz?
Ateistim ben.
Peki neden ateistsin? Onu bir sorayım önce.
Genel olarak Tanrı fikrini doğru bulmuyorum şahsen. Hani eğer Tanrı varsa da herhangi bir mantıklı açıklaması olduğunu da düşünmüyorum. Bizi yaratmasının, herhangi bir şekilde bir şeyler yaratmasının daha çok. Çünkü hani genel olarak Tanrı fikri bence tutarlı bir fikir değil.
Bilmiyorum.
Hangi dine inanıyorsunuz?
Hiçbir dine inanmıyorum. Allah'a inanıyorum.
Allah'a inanıyorsunuz.
Evet.
Ama Müslüman değilsiniz.
Hiçbir dine inanmıyorum. Müslüman değilim. Allah'a inanıyorum.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölmeden önce kurduğu son cümle nedir?
Yalan olmasın hatırlamıyorum.
Peki Müslüman mısınız?
Hayır değilim.
Hangi dine inanıyorsunuz?
Şu an bir dini inancım yok.
Biraz konuşsak olur mu peki? Neden inanmıyorsunuz?
Yani kişisel olarak belirtmesem daha iyi bunu. Üzerine konuşmayı sevmiyorum bu tarz şeylerin çünkü.
Beni de lisede çok fazla araştırmaya sevk eden sorular vardı. Ve ben dedim ki acaba Kur'an'daki ayetleri net kendime ispatlarsam buna inanırım ve Kur'an'ın hak kitap olduğuna inanırım. Bir ayet, Zümer suresi 6. ayet. Sizi annelerinizin karnında 3 karanlık evrede yarattık. Zulümatin selasüm diye geçiyor ayette, Arapça geçişi de. Sonra ben tıp fakültesine gittim. Lisede bunu araştırdım. Tıp fakültesinde embriyoloji dersinde ve daha sonrasında da kadın doğum dersinde bir konu işledik. 1900'lerde ispatlanan bir şey. İnsan anne karnında 3 evreden geçiyor. 0-2. hafta preembriyonik dönem, 2-8. hafta embriyonik dönem, 8 haftadan sonra doğuma kadar da fetal dönem diye geçiyor. 1400 yıl önce bir kitapta sizi 3 karanlık evrede yarattık diye geçiyor. Bu peygamber olmasa ve hak kitap olmasa sadece genel geçer kavramlardan bahsederdi. İyi olun, doğru olun, insanlara iyilik yapın gibi. Neden böyle bir risk alsın ve 1400 yıl sonra doğruluğu ispatlanan bir cümle ortaya atsın dedim ve bu benim mesela imanımda bir mesafe kat etmeme sebep oldu.
Bu birkaç böyle kelimeyle anlatılabilecek bir şey değil. Daha önce de bu tarz sohbetler yaptım. Arkadaş bana dedi ki sen insanı dinden <laughs> çıkarırsın dedi, birbirimizi kırmayalım dedi ve konu kapandı. Çünkü söyleyeceklerim senin anlatacaklarını çürütür cinsten şeyler oluyor.
Konuşalım.
Kur'an-ı Kerim'in tamamını okudum ben, merak etme.
Kur'an'ı reddediyor musunuz peki?
Ya sizin inandığınız Kur'an'a inanmıyorum. Benim kendi Kur'an anlayışım var. Namaz diye bir şey olmadığına inanıyorum. Namaz hareketlerinin yogadan geldiğine inanıyorum. İslamiyet'e bu şekilde uyarlandığına inanıyorum. Ben 25 tane ülke gördüm. Asya'ya da gittim, Avrupa'ya da gittim. Bu kitabın değiştirildiğine inanıyorum.
Bunu ispatlayabilir misiniz?
Ama Kur'an'ın sizin anlatıldığı şekilde vahiy ile geldiğine falan inanmıyorum.
Yani dediğinize göre o zaman ben şu an bugün Herhangi bir şekilde bilimsel bir şeyi kullanarak bir kitap yazabilirim. Bilimsel makaleler var mesela. Evrim teorisi dediğimiz bir kitap var, teori var ortada. Yıllar sonra bu evrim teorisi, tabii kabul ediyor musunuz bilmiyorum, ispatlanabilir. O zaman Darwin'in kitaplarına kutsal kitap olarak mı bakacağız?
İçerisinde yanlışlığını gösterdiğim bir şey çıkarsa sistem çöker zaten.
Aynen öyle.
Kur'an'da yanlış olan bir şey yok. Ben de onu söylüyorum.
Dünyaya şeyler diktik diyor. Dağların diyor, çiviler olarak diktik diyor mesela. Aynı şekilde dağlar en çok tektonik aktivite olan yerler mesela. Bunlar çiviler denmesi mesela yanlış.
Ayeti anlatayım mı?
Tabii anlatın.
Çok üzerine uzun araştırdığım ayetlerden biri dağ köklerinden bahsediyor orada. Örnek vereyim. Dağları birer direk olarak yaptık diyor, yarattık diyor. Evet. Şimdi burada dağların üzerinde gördüğümüz kadar yaklaşık 8-10 katı kadar dağ kökü dediğimiz şeyler var. Belki bilirsin onları. Mesela Everest yaklaşık 8900-9000 metre olmasına rağmen bir onun 8 ila 10 katı kadar da derininde var dağ kökü. Ve bu dağ kökleri baktığın zaman yeryüzündeki aktivitenin daha azalmasına sebep olan kökler oluyorlar. Dağ kökleri sayesinde bunların depremlere engel olduğu ispatlandı.
Bu yaratıcı mantıksal olarak hatalıdır benim gözümde. Ve eğer hatalıysa zaten bir yaratıcı hatalı olamaz. Bütün her şeye hakim olan bir insan hatalı olamaz. Eğer benim gözümde bana hatalıysa bu, zaten bu yaratıcı yoktur benim gözümde. Demek ki yalan yani benim için. Ne diyorsunuz buna?
Peki ben şöyle söylüyorum. Sen bir kapıdan giremiyorsun bir saraya ve o sarayın 100 kapısı var. Bir kapısından girsen yetmez mi? Sarayın içine girmiş olursun, doğru değil mi?
Tamam.
Herhangi bir kapısından girsen girersin.
Evet.
Şimdi senin veya benim aklımızın yetmediği yerler veya anlayamadığımız veya detayını bilmediğimiz yerlerden giremiyoruz diye. Ama girdiğimiz onlarca kapı var. Ben sana iki tanesini net bir şekilde gösterdim. Anne karnındaki insan veya göğün genişlemesi. Göğün genişlemesini de söyleyeyim kısaca. Zariyat suresinde geçiyor. Biz göğün genişleticisiyiz diyor. O dönemde 600'lü yıllarda sabit evren modeli hakim. Yani evren aynıdır, bu şekilde devam eder. Aradan 1300 yıl geçiyor. Hubble teleskobuyla şunu inceliyor. İki yıldız arasındaki mesafenin arttığını gösteriyor. Ve sonrasında diyor ki iki yıldız arasındaki mesafe artıyor ve yıldızlar bizden uzaklaşıyor. Demek ki evren genişliyor. Ve şunu kanaat getiriyor. Evren demek ki en başta sonsuz yoğunluk sıfır hacimdeydi. Ve buradan da büyük patlama teorisi çıkıyor zaten. Daha sonrasında büyük patlama sonrasında hacim genişlemeye başladı ve evrenin genişlediği ispatlandı. Şimdi 1400 yıl önce bir kitapta biz göğün genişleticisiyiz diye yazıyorsa sence neden risk alsın ki burada? Ben Kur'an'ın içerisindeki net ayetlerle Kur'an'ın hak kitap olduğunu ve değiştirilmediğini ve 1300-1400 yıl sonrasında bile net şekilde ispatlar gönderdiğini söylüyorum. Ve demek ki bunlar şunu gösteriyor bana. 1300-1400 yıl önce birisi sadece iyi olun, doğru olun, güzel olun dememiş. Anne karnından tut evrenin genişlemesine kadar birçok noktada örnekler vermiş ve hiçbiri çürütülmemiş bunların.
Tek bir yanlış bile bir kitabın çürümesi için yeterli. Allah'ın sözü diyorsak biz bu kitaba.
Net bir tane yanlış söyleyemedim mesela. Yani dağlar ayetini söyleyemedin. Tam o ayeti de bilmiyorsun ki benim o konuyla alakalı araştırmalarım var sayfalarca.
Zaten ben o konuda benim için hala yanlış o ayet.
Anne karnındaki yaratılıştan tutun da gezegenlere kadar birçok noktada örnekler veriyorsa ve bunların hepsi 1200, 1300, 1400 yıl sonra ispatlanıyorsa ve aykırı olduğuna, yanlış olduğuna dair bir tane örnek çıkmıyorsa bu kitabın hak kitap olduğunu göstermez mi?
Bana göre göstermez. Üzerine tartışmak istemiyorum dediğim gibi. Hani tartışılacak çok şey var ama kişisel olarak benim hoşuma gitmiyor tartışmak bunları. Hani samimi çevrem dışında çıkmıyorum bunun dışında.
Ben Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyorum ama dinlere inanmıyorum. Bu kadar basit. Sen bana saygı duyarsın, duymazsın ama ben bütün inananlara saygı duyuyorum. Onun ona ihtiyacı vardır. O şekilde evrilir. Allah insana karışmaz. İnsanın kendi yaratmış olduğu korku dürtüdür. Cehennem ya da cennet. Ben cennete ya da cehenneme de inanmıyorum. Hepsi dünyadadır. Bunlar hallerdir.
Bir yaratıcıya inanıyorsunuz. Bu dünyada bir bütün adalet sağlanmıyor. Peki o zaman bu yaratıcı adaleti sorgulanması gerekmez mi? Cennet ya da cehennem olmazsa.
İşte siz sorgulayın yaratıcıyı. Ben sorguladım yaratıcıyı. Sonuçta şuna ulaştım. İnsan tekrar tekrar dünyaya gelip gittikçe o adalet sağlanıyor. Tekrar dünyaya resetlenip geliyorsun, sıfırlanıyorsun.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölmeden önce kurduğu son cümle nedir?
Yani son cümleyi bilmiyorum. Yani bir veda hutbesi şeklinde bir hutbesi var ama farklı şekilde orada da öğütleri var ama son cümle olarak bilmiyorum.
Ben söyleyeyim, üzerine konuşalım.
Tabii ki olur.
La ilahe illallah, ölüm ne zor şeymiş. Duymuş muydun daha önce?
Hayır, daha önce duymamıştım.
Yani şöyle, seni kendi nurumdan, alemi senin nurundan yarattım dediği bir zat Allah'ın ve cennetin üzerinde La ilahe illallah Muhammed'e Resulullah yazıyor cennetin kapısında. Şimdi bu kadar kıymet verdiği bir zat Allah'ın, Habibullah diyoruz, Resulullah diyoruz. Bu zat bile vefat anında ölüm ne zor şeymiş diyorsa bizim bu kadar günahın içerisinde kendi hayatlarımızı dönüp sorgulamamız gerekmiyor mu? Acaba ölümle biz nasıl karşılaşacağız diye.
Yani kesinlikle sorgulamamız gerekiyor. Ona göre de aslında yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Yani Hz. Muhammed tabii ki öyle bir şey söylemiş son sözünde ama o belki bunu bir öğüt olarak yani insanlara bunu fark ettirmek adına söylemiş olabilir diye düşünüyorum. Hz. Muhammed kızı Fatıma'ya yani babam peygamber diye güvenme, ben bile seni kurtaramayabilirim tarzında bir sözü oluyor kızı Fatıma'ya. Kesinlikle ya tabii ölümden sonrasını düşünerek yani ona göre hareket etmek gerekir.
Ya eksiğimiz var tabii ki ya, ne yazık ki. Doğru. Eksiğimiz var. Ya olsun istemeyiz aslında ama işte nefis denen bir muhabbet var. İşte ne yazık ki uygulayamıyoruz. Bu bir hata. Ya tabii üzülüyoruz zaman zaman da.
Ben söyleyeyim son sözünü Peygamber Efendimizin. La ilahe illallah, ölüm ne zor şeymişsin. Bir peygamber bile ölüm anında bu kadar zorlandıysa, ölüm ne zor şeymiş dediyse, acaba bizim dönüp kendimizi bir sorgulamamız gerekmez mi?
Kesinlikle katılıyorum. Sorgulamamız gerekir.
Bugün bu röportajda en azından bir dönüp kendimizi check-up'a sokmamız gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Check-up'a sokmamız lazım. Böyle olmaz yani gidişat.
Eczacılıkta o farmakolojideki ince detayları bildiğimiz kadar Kur'an'ı bilmezsek olur mu?
Ya olmaz çünkü zaten bu bilgileri yaratan kişi bunların ilmin sahibi Allahu Teala olduğundan kaynaklı. Onun kitabını da o derecede bilmemiz lazım. Sonuçta her şeyin yaratıcısı o. Bu evreni yaratan kişi de o. Bu arada ben zamanında Müslüman değildim. Bir ara Müslümandım. Sonra kafamda takılan sorular vardı. Hepsinin cevabını buldum. Şu anda bir şüphem yok bu konuda da, onu da söyleyeyim. Kesinlikle, kesinlikle bilmemiz lazım. Bu konuda bir şüphemiz yoksa ve inanıyorsak önce kafamızdaki her şeyi araştırmamız lazım. Bence en önemli şey bu. Çünkü şu anda mesela herkes kulaktan dolma bilgilerle. Mesela atıyorum Kur'an'da bunlar zıt, bunlar birbiriyle çelişiyor. Ya bunları araştırmak lazım. Baktığınız zaman çelişiyor ama Kur'an tefsiri de vardır. Benim dedem Arapça bildiği için, benim dedem hoca, oradan biliyorum. Yani ben ondan öğrendim. Bana hepsini kendisi açıkladı. Benim artık bir şüphem yok ve Allah'ın yarattığı, yani yaratıcının bu dünyaya yarattığı bilgileri, ilimleri de bizim kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden ya hata yaptığımı düşünüyorum ne yazık ki. Umarım üstüne koyabilirim, düzeltebilirim kendimi.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ölmeden önce söylediği son söz.
Ölmeden önce söylediği son söz eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadetini getirdi ölmeden önce.
Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
Peygamber Efendimizin son cümlesi bu değildi.
Ya ölmeden önce kelime-i şehadetini getirdi de bu değildir tabii, onu bilmiyorum yani. Eksiğimiz çok, eksiğimiz çok ama.
O zaman ne düşünmemiz lazım?
Ya ne düşünmemiz lazım? Yaşımız 60 olduktan sonra artık şey yapmak lazım yani, sen söyle. Bir şeyler yapmak lazım.
Şu an belki de karşılaştıysak Allah bundan bir şey murad etmiştir. Hani bizim bugün karşılaşmamız ikimizin de bir noktada eksiklerimizi fark etmemiz için olabilir.
İçini Allah biliyor yani. Tabii bir şeyler bilmek lazım. Namaz kılmak lazım. Cumalara gidiyoruz. Yeterince olduğu kadar cumalara gidiyoruz. Tabii eksiğimiz var. Var. Ben şunu anladım. 60 yaşına geldikten sonra bol bol ilahi dinlemeye başladım ben. Ondan sonra Yusuf'ta televizyon programları var hocaların. Onları dinliyorum. Kabe'yi falan seyrediyorum. Efendime söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışıyoruz. İstek var içimizde, istek var yani. Namaz kıldıktan sonra falan efendime söyleyeyim ayağa kalkıp. Yani bunlar yani.
Peygamber Efendimiz ölmeden önce son cümlesi şöyle, onu da söyleyeyim azından.
Öğrenelim sizi.
La ilahe illallah, ölüm ne zor şeymiş.
Aynen, aynen. Ben şunu hatırladım. Benim bacanağım vefat etti. Genç yaştan kanserde. Morgdaydık. Yani şöyle bir geriye doğru baktım, anılara falan baktım. Hep gözümün önüne geldi. Yani para, pul, bilmem ne, şu bu, hiç her şey boş. Boş, boş.
Yayınlayabilir miyiz?
Tabii, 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 tabii. Yayınlarsın.
Yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsiniz.
Yayınlayabilir miyiz?
Dedim ya baştan yayınla.
Çok memnun oldum. Yayınlayabilir miyiz?
Ben de çok memnunum, yayınlayabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Yayınlayabilir miyiz?
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Yayınlayabilir miyiz?
Tabii ki buyurun yayın.